Biraz dikkatli olsana. Sürekli sakarlık yapıyorsun. Bana elini ver. Guddan, bana elini uzat. Şimdi iyi misin? Yürürken önüne bak.
Durgacığım, biliyor musun? Bak Akşat bana kızgın olmasına rağmen beni çok önemsiyor. Gördüğün gibi Akşat bu boncuğun önemini anladı Durga. Bu boncuğu şimdi evlilik kolyeme ekleyebilirim. Durga, bana bu boncuğun bir şeyi sembolize ettiğini söylemişti.
Bir kocanın karısına duyduğu endişe.
İşte bak.
İki boncuğum kaldı ve bayrama da zaten daha iki gün var Durga.
Alo. Kendini yiyebilir misin? Emin misin?
Ah, Angat, başka bir şey ister misin?
Lakshmi!
Rocky, inanılmazsın. Hala çocukça davranıyorsun. Çok yaramazsın.
Millet, beni dinleyin. Bu Lakshmi. En sevdiğim akrabam. Her zaman. Ona bakın. Her sene Indore'dan Goa'ya benimle bayramı kutlamak için geliyor. Oyuncak bebek gibi değil mi? Yanakları süt beyazı ve saçları da çok yumuşak. Değil mi? Ama ne var biliyor musunuz? Yüzünde biraz boya olunca çok daha güzelleşiyor. Nasıl mı? Size hemen göstereyim. Ne dersin bu işe?
E, Rocky bak.
Lakshmi, hemen sana boya süreceğim. Hadi akrabalarımıza bayramı nasıl kutlanırmış gösterelim, olur mu?
Hayır hayır Rocky, ben gidip bunları halledeceğim.
Hayır Lakshmi, bırak da sana boya süreyim.
Ama Rocky...
Hadi ama Lakshmi, bu bayram eğlenmemiz lazım ama hadi.
Beni dinle. Ben e, Durga Saru. E, Rocky beni dinle.
Bayramdayız.
Durga bence... Ah!
Rocky! Lakshmi'den uzak duracaksın. Ona boya sürmeyeceksin.
Sakin ol, tamam mı? Sorun yok. Bu ailede yenisin belli ki. Ama Lakshmi ve ben yıllardır bayramı beraber kutluyoruz.
Biliyorsun, ağzımdan çıkan her laf kulağa hoş bir tını bırakır. Sakın alınma. Bayramdayız. Rahatla.
Şaka falan yapamazsın. Senin boya sürmeye çalıştığın kadın benim gelinim ve bunu aklından çıkarmayacaksın. Ona hiçbir şey yapamazsın. Ve kayınvalidesi olarak kimin ona nasıl boya süreceğine sadece ben karar veririm, anlaşıldı mı? Başka kimse veremez. Bak seni nazikçe uyarıyorum. Beni güzelce dinle. Lakshmi'ye boya sürmeyeceksin.
Gerçekten mi?
Bayramı bahane edip ne yapmaya çalıştığının farkındayım üstelik, anlıyor musun beni? Lakshmi sesini çıkarmadığı için bu durum yıllarca devam etmiş ve sen de onun sessizliğinden faydalanıyorsun. Ama ben buna izin vermeyeceğim, anladın mı beni? Artık ben buradayım. Ve ben etraftayken ona böyle davranmana izin vermeyeceğim. Sanırım düzgün duymadın beni. Ama eminim gözlerin iyi görüyordur. Bir dahaki sefere Lakshmi ya da başka bir kadın sana hayır dediği zaman anlasan iyi olur. Yoksa kötü olur. Hadi gidiyoruz Lakshmi.
Rocky sen...
Bayramdayız Guddan. Ve ona boya süreceğim. Ne dersen de.
Rocky... Rocky...
Bu harikaydı Guddan, harikaydı. <laughs>
Parv arıyor. Evet Parv, ne oldu?
Çok fazla kan kaybettim. Ve Guddan'ın kardeşi bileğimi kessem de kendimi öldürsem de hiç rahatsız olmuyor, anladın mı? Senin saçma planın yüzünden çok kan kaybettim. Bunun üstüne bir de benim hakkımda suç duyurusunda bulunacakmış.
Parv, Parv sakin ol, sakin ol. Aslında Revati'nin seni bu şekilde tehdit etmesi seni ne kadar sevdiğini gösteriyor. Nefret sevgi göstermenin bir yoludur, öyle değil mi? Şöyle yapalım. Bahse girerim ki bu yıl Revati bayramı seninle kutlar. Ve Parv ne istersen onu yapmakta özgürsün artık. Yani demeye çalışıyorum ki için rahat olsun, tamam mı? Merak etme.
Haklısın tabii. Bakalım benimle bayramı kutlamak isteyecek mi yoksa onu zorlayacak mıyım? Boş versene. Orada neler oluyor?
Bekliyorum. Bu sene kayınvalidemin bayramını mahvetmek için elimden geleni yapıp yalan söylüyorum. Ve sen de kardeşi Revati'nin bayramını mahvetmeye çalışıyorsun.
Ama artık buradayım. Ben etraftayken ona böyle davranmana izin vermem. Seni nazikçe uyarıyorum. Lakshmi'ye boya sürmeyeceksin bir daha.
Hey!
Raki benim. Saru. Raki, sen iyi misin şu an? Aa, bu ne? Hala bu ıslak kıyafetlerle misin? Üşüteceksin. E, al işte. Kendini kurula. Raki, kendini çok kötü hissetmişsindir. Kendini kötü hissetmeni gerçekten anlıyorum. Merak etme sen, tamam mı? Yani bu kadar harika bir yerin sahibini küçük düşürdü. Hem de çalışanların ve misafirlerin önünde. Kayınvalidem gerçekten inanılmaz biri değil mi? Sana yanlış yaptı. Bence intikamını almalısın. Başkalarının meselelerine burnunu sokmak onun huyu gibi bir şey artık. Lütfen kayınvalidemden uzak dur, tamam mı? Senin için daha iyi olur. Ona asla zarar verme.
Bana bak Saru. Şu ana kadar kimse ona karşı gelmemiş. Çünkü buna cesaret edememişler.
Ama bu sefer Rocky'ye bulaştı. Ona gününü göstereceğim. Kayınvalideniz burasının Cindal evi olmadığını unutuyor. Burası benim bölgem. Benim bölgeme geldi ve çalışanlarımın önünde beni küçük düşürdü. Şimdi küçük düşmenin ona ne demek olduğunu göstereceğim. Guddan yani kayınvalideniz bu bayramı hiçbir zaman <laughs> unutamayacak. Saru biliyorsun, hatırlıyorsun. Bugüne kadar hepinizle bu bayramı birlikte kutladık. Ama bugün Rocky kayınvalidenizle bir güzel oynayacak. Saru, bu çok eğlenceli olacak. Çünkü ben Rocky'yim.
Vay canına Sarucum. Ödül almayı hak ediyorum aslında. Ve Indore'dayken abim de kız kardeşi Revati'ye gününü gösterecek. Bu bayram iki kardeş de cezalarını bizzat çekecek. Bakıyorum da tüm planlarım tıkır tıkır işliyor.
Angat, acele et. Daha şehri dolaşacağız. Ne oldu? Neden arkaya oturdun?
Abi öne başka biri oturacak.
Başka biri mi?
Ben geldim. Beni çok beklediniz mi bakalım ha?
Guddan, çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Değil mi abi?
Pekala, bin hadi. Ve bu ne? Guddan, ormana gitmiyoruz. Goa'da çok fazla dükkan var. Her şeyi kolayca bulabilirsin. Bütün bunları taşımana gerek yok.
Hey! Ama bunlar benim için değil. Angat, ben bunları sana getirdim. Tak bakalım. Gözlüğü de dene. Hadi bakalım. Gerçekten çok çok yakışıklı oldun. Tut bakalım sepeti. Bunun içinde ilaçların, abur cubur, meyveler ve ihtiyacın olacak her şey var, emin olabilirsin. Yani istersen her şeyi buradan alabilirsin.
Hey, emniyet kemeri.
Guddan.
Aa,
Go.
aa, Goa, evet.
Goa! Biz geliyoruz.
Aman tanrım, çok sıcak. E, bu arada Saru, bir şey söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Annem düşündüğümüz kadar kötü biri değil bence. Benim için herkesin önünde Rocky'nin nasıl tartıştığını gördün mü? Rocky'ye nasıl davrandığını.
Hı hı.
Çok iyi. Hey!
Ah! Hayır.
Bu ne? Bunu, bunu kim söylemiş? Lütfen al şunu buradan.
Bunu biz söylemedik. Lütfen hemen götür şunu.
Hayır Saru. Siparişin bu masaya gelmesi lazımdı.
E, Rocky, bu... Bunu sen mi söyledin?
Hepsi senin için. Goa'nın en ünlü balığı. Sadece senin için. Indore'dan balık yeme şansı bulamazsın. Ayrıca kayınvaliden benimle ilgili ne düşünüyor umurumda değil. Çünkü biz yıllardır birbirimizi tanıyoruz. Sana kızdığımı mı sandın yoksa? Tabii ki hayır. Bu yüzden bölgemdeki en lezzetli balığı senin için sipariş ettim. Sadece senin için. Ha? Hadi ama Lakshmi, sadece balık. Bu çok lezzetli, emin ol. Hadi bir parça ye. Bak sana çok iyi duruyor.
Rocky, bak bunu yemek istemiyorum.
Balıklar okyanusun kraliçesidir. Senin de benim kraliçem olduğun gibi.
Saru.
Tadına bakmadan sakın böyle düşünme. Hadi Lakshmi, bir ısırık al. Beğeneceksin. Biraz da olsa tadına bakmalısın. Çok az, şu kadar bile olsa.
Hayır Rocky.
Sıcak değil, hadi ama.
Ee, sanırım yiyemeyeceğim.
Hadi ama. Tamam, ben sana yedireceğim, tamam mı?
Hayır.
Hadi ama Lakshmi. Hadi Lakshmi.
Sana hayır dedim. Hayırın neyini anlamıyorsun? İstemiyorum demek hayır demektir.
Raki, Lakshmi başka birinin laflarını taklit ediyor. Kayınvalidesinin kelimelerini kullanıyor. Düşün bir, Lakshmi sana hiç bu şekilde konuşmuş muydu? Konuşmadı değil mi? Gerçekten çok garip davranmaya başladı. Sence de öyle değil mi yani? E, Bence bir düşün.
O ilk defa Goa'ya geldi. Gazabımla yüzleşmeye hazır ol Guddan Jindal.
Angad! Angad dikkatli ol. Otur hadi. Düşeceksin.
Düşmeyeceğim, merak etme abi.
Angad beni dinle. Otur hadi lütfen. Otur hadi.
Akşat. Sıkıcı şarkılar dinlemek istemiyorum ben. Eğlenceli bir şeyler açar mısın? Ha?
Uzun zaman sonra Angad'ı ilk defa çok mutlu görüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.